Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Hayırdır lan, insan bulamadınız mı beni yiyeceksiniz?
Baba Türkiye yine sokağa çıkma yasağı vermiş ya. İki gün açız.
Lan bu manyak mı bu Türkiye lan? Onların bir kafası çalışan başkanı var, Hacı Tayyip, o yapıyor hep. Ama yine de dışarıya çıkan ahmak insanlar vardır. Onları tespit edelim, bulalım. Maskesiz gezenleri bir an önce yiyelim, büyüyelim, güçlenelim.
Abi bu patatesi yesem PUBG'de birinci olur muyum ya?
Bu patates Red Bull'dan daha iyi. 5 tane birincilik alırsın.
Hani misal patates yedik, PUBG oynamaya gidiyoruz.
Sen bu zamana kadar Red Bull'a boşa para veriyorsun.
Red Bull ne fusti, yaşasın bizim patates.
Bakın. Tan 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 tan. Ve arkadaşlar ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay bay.
Eğer sevdiğim kız buraya gelmezse atlayacağım.
Kardeşim gerçekten bu mesafeden mi atlamayı düşünüyorsun?
Ben de bu kadar seviyorum kardeşim.
Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Dışarıda bana yaşam çok zor geliyor. Cezaevine girmek için bahane arıyorum. Seni vururum. Hadi.
Ağzını açayım demek gebertirim.
Bana vurdun.
Git babana şikayet et.
Nefes alıyorsun diye takipten çıktım yazmışsın. Şu an sen de nefes alıyorsun değil mi? Beni takip edebilir misiniz? Ve ben Türk'üm ve Kürdüm arkadaşım, bunu bilin, bir takip edebilir misiniz?
Sevmeyi benden öğrendi, gitti başkasını sevdi. Kahpenin evladı.
I might just hit it.
Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice, ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Hayırdır oğlum, popi mi oldunuz?
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Seni bugün sevmiyorum niye? Sor bakayım niye?
Help! Wait. Help! Wait. Help! I got supplies.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Pişt, güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Seni takmıyorum.
Peki.
Demek son görülmeni kapattın ha? Savaş mı istiyorsun ha? Ha? Savaş mı istiyorsun? Hop. Kızdırma beni. Son görünmeni çabuk aç. Hop. Allah.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım ah. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım ah.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi. Neden yazmıyorsun? Amına kodumun piçi.
Ölmeden önce söylemek istediğin son bir şey var mı?
Bak dur, ne istersen yaparım bak abi.
Ne istersem yapar mısın? İyi o zaman al öldür kendini. Ne anladım lan ben bu işten? Ben yine ölüyorum. Orasını ben bilmem. Sen ne istersem yapacağım dedin. Ama dur. Silah şu an benim elimde. Necati, ölmeden önce söylemek istediğin bir şey? Olay piç. Yoktur tabii ki de. <laughs>
Bazen sevmek yetmiyor işte ama.
Sana yetmiyor.
Sana da yetmiyor. Yetseydi beni böyle kabul ederdin.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler al.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Din din din.
Gülüşümden başka silah tanımam ben.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
Ben Polat Alemdar. Az önce malını aldım. Sıra canında. Geliyorum.
Bana bir poz verir misin? Gülümse çekiyorum. O el hareketi ne ya? Ayıp ama ya. Düzgün poz ver lütfen. Hadi bir tane daha çekiyorum. Gülümse. Yok olmaz senden. Yok yapmazsın sen.
Yakışıklı olduğun için takipten çıktım yazdın. Sen de yakışıklısın, değil mi? Sen de çok güzelsin. Beni takip edebilir misiniz? Lütfen takip edin. Çok güzelsin ve yakışıklısın.
Bir şey rica etsem acaba? Bakışlarını biraz değiştirir misin? Çok tatlı bakıyorsun da.
Meleğim, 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 meleğim. Benim meleğim, meleğim.
Vallahi abi benim için sıkıntı yok. Cam gibi olmuşuz, bu saatten sonra kıranı keseriz. Öfkeyle kalkarsam zarar vermeden oturmayacağımı onlar da biliyor. Benim annem bunlar beni bozsun diye doğurmadı.
Senin gibi babam olacağına olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim.
Kapı orada.
Ha.
Affetmeyeceksin. Eğer birisi sana kazık atarsa, çok net söylüyorum bunu, bir daha atar. Eğer birisi seni sırtından bıçaklarsa, ilk fırsatta bir daha yapar.
Şimdi kafamdaki sorunlar...
Bir dakika. Gerçekten Batu'yu engelleyeceğimi mi düşündünüz? <laughs> İşleyen demir ışıldar. O yüzden Mayra'yı engelliyorum.
Kahvaltı hazır.
Allah Allah, subhanallah, subhanallah. Oğlum bak seni döverim çocuk bak, kayboluyorsun bak. Bak akşam akşam bak, akşam akşam milleti kudurtma.
Canım kahvaltıda kuş sütü var mı?
Kuş sütü var var, he göstereyim.
Elimiz hep. Koş koş adamını kaldırıyor.
Kaldır haydi.
İkiniz de öldünüz headshot. Malzemeler bende. Malzemeler bende. İyisin, çorba parası çıktı.
Seni bugün sevmiyorum niye? Sor bakayım niye?
Herkese gider yapan bize yapmasın. Çünkü biz adamın amına koyarız .com.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
Herkese gider yapan bize yapmasın. Çünkü biz adamın amına koyarız .com.
Nurseli Nurseli Nurseli. Ya kurban ol Allah'a Nurseli. Evet. Etiketleyin hadi bimleri. Hadi. Bimin hatasıdır Nurseli. Evet.
Cellat! Sen benim Cemre'me mi yavşıyorsun lan? He? Sen benim Cemre'me mi yavşıyorsun lan? He? Sen benim Cemre'me mi yavşıyorsun lan? Adam sen geleceksin lan buraya. Adam sen lan.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.